Herkese merhabalar. IEEE Hacettepe hesabına hepiniz hoş geldiniz. Ben VİA Koordinatörü Efsun. Bugünkü dil ve konuşma terapisi videomuzun moderatörlüğünü ben üstleniyorum. Yanımda bugün Yadigar var. Yadigar sizin sorularınızı olabildiğince açıklamaya çalışacak. Merhaba Yadigar.
Merhaba Efsun.
Hoş geldin. Nasılsın?
Hoş buldum, iyiyim. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bize biraz kendinden bahsedebilir misin?
Ben Yadigar Gül Şimşek, Hacettepe Üniversitesi Dil ve Konuşma Terapisi bölümünden 2023 senesinde mezun oldum. Yaklaşık bir hafta sonra da Ümit Işığı Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'nde göreve başlayacağım.
Memnun olduk. Hayırlı olsun diyelim şimdiden.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ olun.
O zaman çok fazla uzatmadan yavaştan sorularıma geçiyorum.
Olur.
Öncelikle dil ve konuşma terapisi ülkemizde adını yeni yeni duyurmaya başlayan bölümlerden bildiğiniz üzere. Dolayısıyla birçok kişi bölüm hakkında pek bir bilgiye sahip değil.
Evet.
Dolayısıyla bize bölümümüzün iş tanımından bahseder misiniz? Aynı zamanda dil ve konuşma terapisi mezunları ne iş yapar?
Dil ve konuşma terapisi mezunları çocukluktan yaşlılığa kadar görülen iletişim, etkileşim, dil, konuşma, ses ve yutma bozukluğunu değerlendirerek kişiye özgü terapi planı hazırlayan sağlık meslek grubudur.
Peki, teşekkür ederim. Bir diğer sorumu sorayım.
Rica ederim. Hı hı.
Mezun olduktan sonra hangi alanlarda çalışabiliyorsunuz? Mesleğinizi yalnızca hastanelerde mi icra edebiliyorsunuz? Yoksa sanılanın aksine çalıştığınız başka spesifik alanlarda var mı?
Hayır, mesleğimizi sadece hastanelerde icra etmiyoruz. Tabii onun dışında özel eğitim ve rehabilitasyon merkezlerinde ve eğer kişi isterse kendi kliniğinde de çalışma imkanı var.
İş imkanlarından ve çalışma alanlarından bahsettiniz. Peki bölümünüzün staj olanakları nasıl? Öğrenciyken yaptığınız stajların gerçekten önemli olduğunu düşünüyor musunuz? Bize birazcık staj imkanlarından ve kendi staj deneyimlerinizden bahseder misiniz?
Öğrenciyken yaptığım stajların çok, çok önemli olduğunu düşünüyorum tabii ki. Çünkü biz de bir sağlık bilimleri alanındayız. Sağlık alanında olduğumuz için teorik bilginin önemliliği kadar pratik bilginin de önemliliğini, önemli olduğunu düşünüyorum açıkçası. İkinci sınıfın yaz stajı Hacettepe'nin kendi fakültesinde oluyor. Hocalarımızı gözlemleyerek yapıyoruz o stajı. Üçüncü sınıfın yaz dönemindeki zorunlu stajıysa kişi istediği bir kurumu seçiyor, kendi seçiyor. Orada yine bir gözlem stajı yapıyor. Ben bu ikisini de yaptım ancak ikinci sınıfındaki yaz dönemi stajım benim pandemiye denk geldiği için açıkçası çok bir verim aldığımı söyleyemem ama yine hocalarımız durumu hani daha bizim verim alacağımız şekilde toparlayarak şeyler yapmaya çalıştı. Onun dışında ben bu zorunlu stajlar dışında çok, çok fazla gönüllü staj yaptım. Özellikle 3. sınıfın yaz döneminde yapmış olduğumuz staj, 3. sınıftaki alan derslerini gördükten sonra daha oturucu, daha kalıcı oluyor. 3. sınıfın öncesinde yaptığımız stajlar da 3. sınıfta aldığımız alan derslerini daha iyi anlamamız için bize aslında yarar sağlıyor. O yüzden bu bölümü tercih edecek arkadaşlarımın staj yapmasını kesinlikle öneriyorum. Yani staj konusunda ağırlık verilmeli.
Staj olanakları dedik, iş imkanlarından bahsettik. Peki bölümünün yurt dışı imkanları nasıl? Değişim programlarına katılım ne durumda? Ayrıca dil ve konuşma terapistleri mezuniyet sonrası yurt dışında kolaylıkla iş bulabiliyor mu?
Diğer bölümlerde olduğu gibi dil ve konuşma terapisi bölümünde de yurt dışı imkanı var aslında. Erasmus Değişim Programı kapsamında öğrenciler yurt dışında öğrenim ve staj görme imkanına sahip. Ama bu diğer bölümlerde olduğu gibi hani çok fazla ülkeye dağılmış durumda değiliz. Bunun sebebi bizim seçtiğimiz ülkelerde Türk ailelerinin de hani yoğunlukta bulunduğu ülkeler oluyor. Hani Almanya, Hollanda veya Belçika gibi. Bunun sebebi tamam tüm diller ortak bir dil sistemine hani sahip, ortak bir kod sistemi var. Ancak her dilin kendine ait morfoloji dediğimiz yapısı, sentaks dediğimiz cümle dizimi, aynı zamanda fonetik dediğimiz ses sistemi bulunmakta. Bu yüzden biz bu 4 yılda Türkiye'de aldığımız eğitim süresince kazandığımız terapi uygulama şeyi daha çok Türkçe dilinde uyguluyoruz. O yüzden Almanya, Hollanda, Belçika gibi Türk ailelerinin bulunduğu toplumda daha çok Türk aileleriyle çok dilli ya da çift dilli çocuklarla çalışma imkanımız oluyor. Yurt dışı iş imkanına gelecek olursak tabii ki denklik alındığı sürece yurt dışında da iş imkanımız oluyor. Şu anda Türkiye'de eğitim görüp orada çalışan hali hazırda hocalarımız var. Bunu güzel bir örnek oluşturuyorlar. Ancak denkliğin alınabilmesi için bir Alman kadar iyi bir dil becerisine sahip olmamız gerekiyor. Ancak bu şekilde denklik veriliyor.
Çok güzel. Peki bölümünüzün ders içeriğinden bahsedebilir misiniz? Diğer sağlık bölümleri gibi insan fizyolojisiyle çok iç içe bir bölüm mü?
Şimdi normalde dil ve konuşma terapisi deyince fizyoloji çok dahil değilmiş gibi görülüyor aslında. Ama bölümümüzün içeriği çok geniş. Ben size ikinci soruda sanırım çalışma alanlarından bahsedecektik. Onu atlamış oldum. Ondan da bahsedecek olursam çalışma alanlarımız halk dilinde gecikmiş konuşma olarak bilinen gelişimsel dil bozukluğu, konuşma sesi bozukluğu, akıcı konuşma bozukluğu, bunun içine kekemelik giriyor. Onun dışında daha çok insan fizyolojisinin yani işin içine girdiği yutma bozukluğu, ses bozukluğu, dudak damak yarıkları gibi çok geniş bir alanda çalışıyoruz aslında. Edinilmiş dil bozukluğu da buna dahil.
Bu yüzden bizim alanımız sadece dil ya da konuşma değil, ses ve yutma bozukluklarına da çalışıyoruz. Hastanede bunlara çok maruz kalıyoruz. Aynı zamanda da çok multidisipliner bir bölümümüz aslında. Gerektiğinde bir KBB ile ya da bir plastik cerrahi ile, yani birçok doktorla, hekimle konuşma şeyimiz oluyor, zorunluluğumuz oluyor. Hastanın bilgilerini paylaşmamız gerekiyor. Ya da hastanın dosyasını aldığımızda orada yazılanları anlamamız gerekiyor. Çünkü kimse bunu bize açıklamayacak. O yüzden insan fizyolojisinin ben diğer bölümler kadar önemli olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda biz birinci ve ikinci sınıfta daha çok böyle giriş derslerini görmüştük. Hani anatomi, fizyoloji, nöroanatomi, nörofizyoloji gibi alandan biraz daha bağımsız diyebilirim.
Daha teorik kısım diyebilir miyiz?
Evet, daha teorik kısım. Ancak işte üçüncü sınıfa geldiğimizde tam alanın içine girip alan derslerini görmüştük. Ancak böyle üçüncü sınıfta gördüğümüz çoğu dersin içinde birinci, üçüncü sınıfta görmüş olduğumuz anatomi ve fizyoloji bilgileri dahildi. Bu yüzden evet, <laughs> anatomi ve fizyoloji bilgilerini çok iyi bilmeleri gerekiyor. <laughs> Özellikle hastanede çalışmayı düşünen arkadaşlarım.
Peki bölümünüzün zor olduğunu düşünüyor musunuz?
Yani bölümümün zor olduğunu düşünüyorum. Her bölümün kendine göre bir zorluğu var tabii ki. Ayrıca Hacettepe'de okumanın <laughs> apayrı bir zorluğu var. Çünkü hocalarımız kendi alanında çok başarılılar ve aynı zamanda kendi öğrencilerini de alanında çok başarılı birer terapist olarak yetiştirmek istiyorlar. Zor ama dediğim gibi her zorluğun bir güzelliği var. <laughs> Yani zorluğu da var, güzelliği de var diyeyim ben size. <laughs> Yani tamamen çok kolay bir bölüm diyemem. <laughs>
Peki, aslında bunu ilerleyen sorularda soracaktım ama hazır Hacettepe demişken buradan devam edelim istiyorum. Bu bölümü Hacettepe'de okumanın artılarından ve eksilerinden bahsedersek ne söylersiniz?
Tamam.
Diğer üniversitelerden farklı olarak Hacettepe'nin sizlere sunduğu ekstra olanaklar var mı?
Hacettepe'nin artı ve eksilerinden şöyle ki, kendimden örnek verecek olursam ben Eskişehirliyim. Ve bizim bölüm aslında Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde ilk defa açılmıştı. Ama ben buna rağmen memleketimden ayrılmayı tercih edip Hacettepe'yi tercih ettim. Yani burada bile aslında Hacettepe'nin daha avantajlı olduğunu göstermiş oluyorum. O yüzden bunu örnek vermek istedim. Neden Hacettepe avantaj? Çünkü Hacettepe Eğitim ve Araştırma Hastanesi. Birçok meslektaşım belki de kendi üniversitesinin hastanesinde staj yapma imkanı bulamadığı için farklı hastanelerde staj yapmak durumunda kaldı. Ama ben kendi üniversitemde, kendi hocalarımla birlikte staj yaptım kendi hastanemde. Onun dışında hastanede belki de bundan sonra hiç göremeyeceğim çok çeşitli vakalar gördüm. Bu da benim için bir avantajdı. Çoğu üniversitede yine bulunmayan cihazları gördüm. Kullanma imkanım da oldu. Belki de çoğu meslektaşım bunları kullanamadan mezun oldu. Aynı zamanda hocalarıma değinmeden geçemeyeceğim. Alanında çok başarılı hocalarımla, çok başarılı bir akademik kadroyla çalıştım. Bu benim için çok büyük bir avantaj ama bunun <laughs> dezavantaj diyebilir miyim bilmiyorum. Az önce de bahsettiğim gibi Hocalar kendi alanında çok başarılı olunca sizden çok fazla şey bekliyorlar. Bu da sizi çok zorlamalarına sebep oluyor aslında bir nebze. Belki diğer okullardaki arkadaşlarım bu kadar zorlanmış mıdır bilemiyorum. Ama bizim okulun bizi çok zorladığını söyleyebilirim. Daha önce dediğim gibi hani hocalarımız çok başarılı olduğu için bizim de <laughs> aynı şekilde başarılı olmamızı, mesleği icra ederken onları utandırmamamızı aslında istiyorlar. Bu şekilde artıları, eksileri başka. Aynı zamanda bir de Hacettepe sağlık, özellikle sağlık bilimleri alanında birçok ilke imza atmış bir okul ve adını da hani duyurmuş bir okul. Bu yüzden de hani mezun olduktan sonra bile ben Hacettepe Üniversitesi'nden mezun oldum dediğiniz an size olan bakış açıları çok değişiyor. Bunu da söylemek isterim. Bu kadar. Bu soruya eklemek istediklerim.
Peki, hazır bakış açıları değişiyor demişken, dil ve konuşma terapisi öğrencileri iş bulma kaygısı yaşıyor mu? Özellikle de Hacettepe mezunları sizce?
Evet, şunu söyleyebilirim. Ben ve birçok arkadaşım aslında mezun olduktan yaklaşık 1-2 hafta sonra iş bulabildik. Hatta mezun olmadan bile bize iş teklifi geliyordu. Hani çeşitli şeylerden, sosyal medya hesaplarından, kurum sahiplerinden şey geliyordu. Hani iş hocam böyle çalışabiliriz gibi iş teklifi geliyordu. İş bulma konusunda sorun yaşamadık ama bu şehirden şehre de değişebiliyor açıkçası. Eskişehir ve Ankara gibi terapistin yoğun olarak bulunduğu şehirlerde iş bulma imkanımız daha kısıtlıyken, daha küçük terapistin az olduğu yerlerde iş bulma imkanımız ve aldığımız ücretlerin de değiştiğini söyleyebilirim.
Hacettepe'den de bahsettik. Artık birazcık da okulun ders dışı olanaklarından bahsedelim istiyorum.
Tamam.
Okulumuzun ders dışı olanakları nasıl? Kampüs hayatını ve öğrenci topluluklarını yorumlamanı istesek neler söylersin?
Evet, Hacettepe'nin Beytepe ve Sıhhiye olmak üzere iki tane kampüsü var bildiğiniz üzere. Ancak Dil ve Konuşma Terapisi bölümü Sağlık Bilimleri Fakültesi'nde yer aldığı için Sıhhiye kampüsünde yer alıyor. Kampüste hastane olduğu için çok fazla etkinlik yapıldığını söyleyemem. Hastanenin olması yapılan etkinlikleri kısıtlıyor. Konser ve benzeri etkinlikler daha çok Beytepe kampüsünde oluyor. Ancak Sıhhiye kampüsünde de aktif olan hani öğrenci toplulukları var. Arkadaşlarım bunlara katılabilir. Aktif olarak görev de alabilirler. Aynı zamanda Sıhhiye'nin diğer bir avantajını da konumu olarak söyleyebilirim. Merkezi bir konumda, Kızılay'a yürüme mesafesinde diyebilirim. Bu da avantajı.
Teşekkürler. Son olarak üniversitemizi tercih edecek öğrencilere birkaç cümle söyleyecek olsaydınız ne söylerdiniz?
Yani üniversitemizi tercih edecek öğrencilere, az önce de söylediğim gibi onları zorlayacak bir hani akademik kadro olabilir ama bu onlar için çok büyük bir avantaj olacak. Bunu unutmasınlar çünkü Hacettepe özellikle sağlık bilimleri alanında adını duyurdu ve birçok ilke imza attı.
Yani hastanede birçok imkanlar olacak. Belki başka bir yerde hiç göremeyeceği birçok vaka görecekler. İş bulma konusunda da ben Hacettepe'liyim diyerek farklarını aslında ortaya koyabilecekler. Aynı şekilde ben de birçok iş görüşmemde ben Hacettepe'liyim diyerek daha yüksek maaşlar teklif ettiğimi söyleyebilirim. İşverenlerin de aynı şekilde hani bu Hacettepe'li daha yüksek verelim gibisinden düşündüklerini söyleyebilirim. Şu an için dediğim gibi iş bulma şeyine rahat ama bundan bir 4-5 yıl sonrası için ne olur bunu <laughs> söyleyemiyorum. Yani tam bilemiyorum açıkçası yani <laughs> yanlış bir şey söylemek istemiyorum.
Son olarak sizin eklemek istediğiniz bir şeyler varsa birkaç cümleyle.
Evet. Benim eklemek istediklerim, son zamanlarda bana birçok soru geliyor aslında Instagram üzerinden. Şu şekilde: hocam ben iletişim kuramıyorum, çok fazla iletişim kurmayı sevmiyorum insanlarla ama sizce bu bölümü okumalı mıyım gibi. Öncelikle şunu söylemek istiyorum, bölümümüzün zaten içeriği iletişim. Hani ben terapimi yaparım, geçerim, işime bakarım, yoluma bakarım diyemiyoruz. Çünkü ailelerle ortak çalışıyoruz. Multidisiplineriz, birçok hekimle de ortak çalışıyoruz. İletişim becerilerimizin kuvvetli olması gerekiyor. O yüzden eğer iletişim becerilerimizin iyi olmadığını düşünüyorsak bu mesleğin bize uygun olup olmadığını tekrar tekrar düşünmeliyiz. Aynı zamanda bu meslek için sabırlı olunması gerektiğini düşünüyorum. Eğer ben sabırsız biriyim, hani hemen yani radikal değişiklikler görmek isterim diyorsanız tekrardan bir düşünmenizi isterim. Çünkü terapilerde bazen çok uzayabiliyor terapi sürecimiz, bazen çok uzun bir süre değişim olmayabiliyor. Çünkü biz hekim değiliz, ilaç yazıp hemen konuşturamıyoruz ya da tedavi edemiyoruz yani. Çok uzun süreçler gerekiyor. Yani çok az bir ilerleme kat edebilmemiz için bile bazen çok uzun süreçler gerekiyor. Bunu bilerek yola çıkmamız gerekiyor. Onun dışında da eğer ki bu bölümü tercih etmek istiyorlarsa ve ben şu anda onların merak ettiği sorulara belki de eksik cevap verdim, belki de merak ettikleri farklı şeyler de var. Bunun için kesinlikle hani akıllarında soruyla tercih yapmasınlar. Bu bölüm veya diğer bölümler hiç fark etmiyor. Eğer akıllarında soru varsa bölümü hali hazırda okuyan bir öğrenciye ya da mezun olmuş birine sormaları gerektiğini düşünüyorum. Ben buraya Instagram hesabımı da yazabilirim. Bana da sorabilirler istedikleri şekilde akıllarında bir soru kalırsa. Yani bütün sorularını halledip öyle tercih yapmalarını düşünüyorum. Nazik davetiniz için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz sorularımızı cevaplandırdığın için. Umarım bir nebze de olsa aday öğrencilerimizin aklındaki soru işaretlerine yardımcı olabilmişizdir.
İnşallah.
Ayrıca eğer ki sizlerin bize sormak istediği sorular olursa bu videonun alt kısmındaki yorum bırakabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.